Günlerden bir gündü. Zengin kendisini unutmak için ve kendine yeni bir hayat kurmak için kendisini bu eve taşımıştı. Zengin çok kötü durumlar yaşamıştı zengin. Ama onları kısa zamanda atlattı. Zengin şimdi kendine beyaz evi tutmuş hayatını ve zengin annesinin evini çok güzel yapmıştı. Şimdi size MK Minecraft'la ikinci sezon başlıyor. Hemen alın mısırdan cinselinizi ve ekranın karşısına geçin ve izlemeye başlayın. Ay. Evet. Çok güzel bir gün. Bugün bilgisayara bakayım da bir şey arkadaşlar araştırmıştım. Ona bakayım. Ay. Çok yorgunum bugün. Sabah akşam 2'ye kadar uyumamıştım. Evet. O daha bir şey mesaj gelmemiş. Neyse. Evet. Şimdi annemin yanına gideyim. Hemen annemin yanına gideyim. Hemen koşayım koşayım annemin yanına gideyim arkadaşlar. Annem yemek demesin. Evet tatlım, geldim. Ay, daha istiyorum arkadaşlar, uykumu alamadım bugün. Tım. Ay hoppa hop hop. Atım benim, atım benim. Hop. Şup şup şup. Heh. Kapatalım kapımıza. Kimse girmesin. Yaz evim de çok güzel olmuş ha. Kendi başıma yaptım. Kendim tasarladım. Hemen annemin yanına gideyim. Anneme de kaç kere söyledim. Gel yanıma, gel yanıma arkadaşlar. Dinletemedim. Neyse ben artık kendim başıma gideceğim. Oo, buraya tıkandık. Hemen gideyim.
Evet, resmen atın üstünde uyuyacaktım. Ay, annem kahvaltı hazırlamış mı acaba ya? Annemin evini çok güzel yapmışlar. Tabii annemin evini ben tasarladım. Babamın mezarını buraya koydum, bazı babam benim. Evet, atın da yeri burasıdır. Atım ben giderim. Sen burada kendine yaz dolaş içinde. Anne! Anne! Domuzun da ne işi var ya? O anne, evin çok güzel olmuş değil mi? Evet yavrum evet. Eline koluna sağlık. Kaptanlardan da Allah razı olsun oğlum. Sağ ol anne sağ ol. Vallahi bu evi çok güzel yaptık ama işte mimarlar biraz daha güzel yapsa çok güzel olacaktı. Ama içi fazla yani iyi değil, kötü de değil. Yani iç tasarımı güzel yapmışlar, başarılı. Anne, seni bu şehrin başkanı yapacağım. Yok oğlum yok. Bu şehrin başkanı var zaten. Yazık adama, işten etme onu. Yok anne, sen adamın hiçbir şey yaptığı yok ki. Şehir çöp götürüyordu anne. Oğlum sen bilirsin ama bence yapma. Yine de sen bilirsin evladım. Yok anne ben yapacağım. Neyse kahvaltı hazırladın mı? Yukarıda oğlum yukarıda. Evet. Oo, pizza varmış ha. Sabah kahvaltında pizza yenir ha. Güzelmiş. Hop lüp lüp. Şimdi bitiriyorum bunu. Bitti. Yani bitirdim. Annem başka bir ne yaptı onu kendisi sonra yiyecekmiş. Neyse bakayım bilgisayarda ne varmış. Bu bilgisayarda kendim için koydum anne, sen izlemiyorum bilgisayarı. Sen girirken biraz kendim bakayım bilgisayara. Ne yapacağız? Televizyon mu izleyeceğiz? Televizyonda hiçbir şey yok ki. Ha, Netflix varmış neyse. Bakın, bakın burası ben yaptım. Şehrimi çok güzel yaptım. Annem şehrini artık gideceğim şimdi tabasını alacağım buradan. Bu adamın evi neredeydi ya? Bu adamı evden çıkartacağım. Nerede bunun evi ya? Evet, nerede bu belediye başkanı şehir? Ha, burası işte ya. Merhaba efendim. Oo zengin, hoş geldin evladım. Hoş bulduk abi, Ahmet abi. Nasılsın oğlum, sana nasıl yardımcı olabilirim? Ahmet abi senden bir şey isteyecektim Ahmet abi. Bizim bu köyün muhtarını senin çıkarman lazım. Oğlum bu köyün muhtarı kim? Yani bir tane adam işte. Tamam evladım tamam. İsmini söyle bakayım. Hüseyin Toylu.
Ha, demek Hüseyin Toylu. Tamam evladım. Sen otur, ben işlemleri yapacağım. Biz oturalım arkadaşlar buraya. Hı. Evet bakalım ne yapacağız, ne yapacağız. Evet evladım. Yaptın mı abi? Yaptım oğlum, yaptım. Kimi koymamı istiyorsun? Yani şimdi sana bir isim sormak istiyorum da yanlış anlama. Annemi koymak istiyorum. He, anneni. Anladım. Annenin ismi ne evladım? Annemin ismi Yağmur. Yağmur Kara. Tamam evladım, tamam. Sen çıkabilirsin. Ben gereken isimleri falan işlemleri aldım. Tamam abi, tamam. Evet. Annemin işini hallettikten sonra şehrime gidebilirim artık.
Abi
Köpek. Hemen anneme bir selam vereyim arkadaşlar, sonra gideyim. Bir görüşürüz diyeyim. Anne, ben gidiyorum. Senin işini de hallettim. Sağ olasın oğlum, sağ olasın. Allah senden razı olsun oğlum. Bir şey değil. Atımızı alalım. Gidelim. Bakalım şehrimde ne olmuş. Gerçi ama başka bir şey bakıyordu değil mi? Şeye bakıyordu ya. Adı ne oldu onun? Salex. Ha, Salex işte, Salex. Adını arkadaşlar söyleyemedim. Salex. Hemen gideyim. Salex, Salex. Hı. Böyle değişik bir adamdı ya. Ama ben de nasıl güvendim adam bilmiyorum. Çok değişik birisi. İnşallah şehrime göz kulak olmuştur arkadaşlar. Yoksa sıkıntı. Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu şehrime? Bunu kim yaptı? Olamaz. Şehrime ne oldu böyle? Bunu hangi alçak yaptı? Hayır.
Ha? Bunu kim yaptı böyle? Ben o Alex'e güvenmiştim. Şehrimi koruyacaktı. Neyse. At bekle. Hayır. <laughs> Şehrim gitti. <laughs> Atım. Evet. Atımı bağladım. Şehrim benim. <laughs> Şehrim beni bırakıp gitme. Ne olursun. Ha? Olamaz. İnşallah onlara bir şey olmamıştır. Ayten abla. Olamaz. İnşallah onların canına bir şey gelmemiştir arkadaşlar. Ha? Şehrime ne oldu benim? Olamaz. Hemen gideyim onlara bakayım. İnşallah onlara bir şey yoktur. Evim. Polis karakolu. Banka, berber. Bime bir şey olmuş mu Bime? Eğer Bime bir şey olmuşsa üzgünüm ki onlara da bir şey olmuştur. Sakın. Sakın. Hayır. <laughs> Şehrim. Şehirdeki insanlar. Evime ne olmuşum evime? Evim. Her şey mahvolmuş. Berber. Ayten abla. Önce Ayten ablayı kurtarmam lazım buradan. Elbette ki bu olmuştur. Ayten abla bekle geliyorum Ayten abla. Şimdi oğlunun durumu. Bir de bu durum mahvetti bizi ya. Ama bunu kim yaptı bize ya? Ayten abla. Ayten abla. Oğlum zengin. Ölüyorum. Ayten abla ben getireyim tutacağım Ayten abla. Ayten abla evet tuttum Ayten abla seni. Evet. Uf, burası çok duman olmuş burası. Ayten abla seni buraya attırıyorum. Hemen geliyorum Ayten abla.
Melisa. Bekle beni Melisa. Ah. Ah. Şehrime ne oldu? Ama şehrim sevdiğim insanlardan daha önemli değil. Melisa'nın babası ya da inşallah Melisa'nın ailesine bir şey olmamıştır. Ne olur. A I A I A I. Atım. Ha, gidiyorum, bekliyorum. Atım. Atım, ne oldu sana atım? A I A I A I. A I A I. Atım. Ha?
İntikam.
İntikam. Ha? Bunu kim söyledi ya? Atım. Olamaz. Şimdi de bu mu? Atım. Yoksa düşündüğüm şey mi? Bu kanlar ne böyle? Atımın malzemeleri. Atım. <laughs> Bunu kim yaptı? İntikam.